Evet, Turgutlu'dan yaklaşık bir ay önce çıktığım İç Anadolu ve Doğu turumu tamamladım. Yaklaşık 6600 kilometre Volta motor ile 6600 kilometre yolu geride bıraktım. Düzce'den çıkmıştım. En son Düzce'den Turgutlu'ya gelip hazırlığımı yapıp İç Anadolu'dan Doğu'ya ulaşmıştım. Şimdi ise yine Turgutlu'ya geri geldim. Manisa Turgutlu'ya geri geldim. Bu serüvende biraz önce söylediğim gibi 6600 kilometreyi geride bıraktım. Turgutlu'dan başlayıp Afyon'dan İç Anadolu, Eskişehir, Ankara, Kırıkkale, Kırşehir üzerinden tam Van Kapıköy sınır kapısına kadar ulaştım. Oradan da yine Doğu üzerinden Mardin, Batman üzerinden Akdeniz'e bağlanarak Kuşadası, Antalya o civarı kullanarak İzmir'den Turgutlu'ya dün gece saatlerinde ulaştım. Gerçekten sorun yaşamadan keyifli bir yolculuk geçirdim. Birçok yer gördüm, birçok insan tanıdım. Böyle keyifli bir yolculuğu tamamladığım için, bunu başardığım için mutluyum. Şimdiki hedefim ise haritanın üst kısmını tamamlamak. Yani Trakya'dan, Çanakkale'den, Trakya'dan bağlanıp Karadeniz'e doğru, Karadeniz'den de Ağrı'ya ulaşmak. Biliyorsunuz en son Van'a kadar gitmiştim. Van'la Ağrı'da sınır. Burada Türkiye haritasının tamamını bitirerek bu rotayı Türkiye'yi tamamlayıp ondan sonra yurt dışına doğru açılmayı planlıyorum. Yolculuğum iyi geçti. Öncelikle Volta yetkililerine, Volta Motor fabrikasına ve yetkililerine teşekkür ediyorum. Bana güvenip bu motoru verdikleri için teşekkür ediyorum. Yolda çok büyük bir sorunla karşılaşmadım. Bunca kilometreyi yaptım, yolda kalmadım. Gayet keyifli bir yolculuk geçti. Aynı zamanda bu yolculuğumdaki deneyimlerimi birçok farklı videoyla YouTube kanalımda, Instagram hesabımda paylaşmaya devam edeceğim. Aynı zamanda buradan sponsorlarım var. Turgutlu Belediyesi, Turgutlu Ticaret ve Sanayi Odası, Turgutlu Tuğla Kiremitçiler Derneği ve baskı sponsorum Dijitap'a buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Bununla ilgili bir kitap projemiz var. Resim sergisi, fotoğraf sergisi projemiz var. Birçok haberimiz var diğer etaplarla birlikte. Bu sponsorlarımızın desteğiyle bunları da gerçekleştirip hem Turgutlu'nun tanıtımını Anadolu'ya, Anadolu'nun tanıtımını da Turgutlu'ya yapmış olacağız. Bu nedenle tekrar söylüyorum, sponsorlarım Turgutlu Belediyesi, Turgutlu Ticaret Odası, Turgutlu Tuğla Kiremitçiler Derneği ve Digitab'a çok teşekkür ediyorum. Turgutlu'nun tanıtımında büyük bir rol üstlendiler. Bana bu desteği verdikleri için onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Bir teşekkürü de Volta ailesine, Volta fabrikasına yapmak istiyorum. Bana güvenip motoru verdikleri için.